Reinkommen konnte.
Akdeniz Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Harun Gumrukçü, Hamburg'da yaptığı basın toplantısında vatandaşlarımızı haklarını aramaya çağırdı.
Das könnte auch in Deutschland der Fall sein, wenn türkische Staatsbürger ihre Pass verlängern, das haben sie merken.
Hamburg Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Wolfgang Voegeli'nin Akdeniz Üniversitesi için hazırladığı Vizesiz Avrupa başlıklı raporu değerlendiren Profesör Gumrukçü, Avrupa Birliği ülkelerinin Türkiye'ye uyguladığı vizeyi haksızlık olarak değerlendirdi.
Bedingungen galten zu dem Zeitpunkt des Inkrafttretens für türkische Bürger.
İzleyicilerin sorularını da cevaplayan Profesör Gumrukçü, 3 dilde ve çok sayıda bilimci tarafından hazırlanan Bolonya Süreci ve Türkiye ile Avrupa, Türkiye İlişkileri adlı kitapları da tanıttı.
Bu kitabın özelliği, bunu biz Hamburg Üniversitesi'ndeki diğer hocalarla beraber hazırladık. Yani ilk kez uluslararası bir alanda.
Daha sonra mikrofonlarımıza açıklama yapan Profesör Gumrukçü, basın toplantısını değerlendirerek vatandaşlarımıza ve yetkililere izlenmesi gereken yol hakkında tavsiyelerde bulundu.
Bugünkü konumuz bir Alman arkadaşımız olan hukuk profesörü Profesör Dr. Wolfgang Voegeli'nin Akdeniz Üniversitesi'nde hazırlamış olduğu bir rapor vardı. Vizesiz Avrupa raporu. Bu rapor Türkçe, Almanca, İngilizce hazırlanmıştı. Bu rapora göre şu sonuçlar vardı. Avrupa Topluluklar Adalet Divanı insanlarımıza dönük 7 karar vermiştir. 8. karar yolda. Bu kararlar sonucu bizim vize almadan Avrupa ülkelerine gelme hakkımızın olduğu tespit edildi. Eğer üye ülkeler buna uymazlarsa onlara karşı tazminat davaları açılması gerekli olduğu sonucu çıkartıldı. Bu eğer tabii ki hizmet tazminat davalarının açılmasının şey edilmesi lazım, koordine edilmesi gerektiği, gerek Türkiye'de ve gerek Almanya'da hem sivil toplum kuruluşları ve hem ilgili devlet birimleri devreye girmeli ve hakları verilmeyen vatandaşları koordine ederek geniş tazminat davaları yapılmalıdır. Avrupa Komisyonu'nun da bu hakkı yerine getirmesi için harekete geçmeli, hukuka uymayan ülkelere dava açmalıdır. Avrupa Türkleri için yapılacak bir şey, tabii hukuk haklarımızı hayata geçirmek, iki, bir Avrupa Türk Üniversitesi Berlin'de kurmak, araştırma merkezini oluşturmak, kendi din konusunda kendi ortak teoloji fakültemizi oluşturarak camilerimize gerekli bilim, din insanlarını Türkçe, Almanca, İngilizce yetiştiren bir program sunmamız gerekiyor. Mesajımız bu kavga tek tek haklar değil. Bu kavga Avrupa'da yaşayan Türklerin 60'lı 70'li yıllarda bu ülkeye gelmiş İtalyanlar, İspanyollar ve Portekizlerle eşit haklara kavuşması, eşit muamele görme kavgasıdır. Bütün insanlarımız bir araya gelirse, burada el ele verirsek eşit hakları alıncaya kadar Avrupa'da kavga etmek zorundayız. Avrupalılar hukuk uymak zorundadırlar. Gerekirse Avrupa'da hukukun üstünlüğü için de Avrupalara gerekli dersleri vermek Amacımız olmalıdır.
Profesör Gumrukçü daha sonra Hamburg Türk Toplumu tarafından düzenlenen eğitimde kaliteyi yükseltmeyi ve standartlaşmayı hedefleyen Avrupa Birliği Projesi Bolonya Süreci konulu toplantıda sivil toplum örgütü temsilcileriyle sohbet etti.
Şöyle veya böyle, mesela Finlandiya'da sayı 1-2 bin gibi az, Almanya'da sayı 30-40 bin gibi.
Toplantının açılış konuşmasını yapan Hamburg Türk Toplumu Başkanı Hüseyin Yılmaz, Bolonya süreciyle ilgili kısa bilgi verdikten sonra konunun gerektiği şekilde algılanmadığını ve yapılan çalışmaların layıkıyla değerlendirilemediğini savundu.
1999 yılında ilk defa orada gönderdik ve birlikte çalışmayla Akdeniz Üniversitesi ile olan Hamburg Üniversitesi'nin çok güzel bir çalışması var. Ama bunların çok çok fazla görülmediğini gözlemliyoruz.
Toplantıya katılan Hamburg Başkonsolosluğu Muavin Konsolos Berati Alver de söz alarak eğitim konusundaki sıkıntıları kısaca dile getirdi ve Almanya'daki toplumumuza seslendi.
Bu konuda devlet olarak, ataşelik olarak, konsolosluk olarak epey bir çalışma yapıyoruz. Tabii bu bir enerji ve zaman ayırma meselesi, uygun kadrolarla çalışma meselesi, devletin ayırdığı bütçe ile alakalı bir durum. Hamburg'da halen malumunuzdur iki ilkokulda ve bir karma okulda, Gesamtschule'de iki dilli okul proje sistemi Türkiye'den görevlendirilen Türkçe öğretmenleri ve Alman partnerleriyle birlikte yürütülüyor.